Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir uygulama yapmayacağım. Daha önce çektim de tam randıman alamadık. Ee, video araya kaynadı. Yeniden atacağım. Ee, Megane ikiye aldığımdan beri neler yaptım? Ne değişiklikler, ne dokunuşlar yaptım. Bunları göstereceğim size arkadaşlar. Kendi çabamla, kendi ufak tefek yaptıklarım var. Eksik olan birkaç bir şey daha var. Onları da söyleyeceğim videoda. İç mekandan başlayabiliriz neler yaptığıma. Hemen kamerayı alacağım, durdurup şöyle iç mekanda ne yenilikler yaptık. İç mekan, beni takip ediyorsanız rezaletti. Yani e, berbat ötesiydi, pisti, kötüydü. Aklınıza gelecek her şey vardı arkadaşlar. O yüzden iç mekanda bir değişiklik yaptım. Bu arada bu değişiklikleri yorum kısmına yazarsanız olmuş olmamış, saygı çerçevesinde herkesin fikrine e, saygım var benim. Küfür et, olmadığı sürece no problem. Sonuçta herkesin zevki farklı. Şimdi iç mekanda neler yaptım hemen hızlıca gösteriyorum. Dostlar, beni bilen bilir, iç mekanda evet şöyle güzel Crazy'nin gördüğünüz gibi telefon tutacağını yaptım. İleri geri yana sağa sola hareket ediyor. Şu gördüğünüz maun kaplamayı yaptım. En arkadan buraya kadar bütün detaylarıyla gösterebilirim. Komple bunu babamla birlikte yapmıştık. Videosu var. Vites topuzunu değiştirdim. Bunu herkes beğenmedi ama ne yapalım? Şu anlık idare ediyoruz. Vites topuzu hakkında da fikrinizi bekliyorum. İşte maun kaplamanın devam ettiği yerler. Buralar. Şu plastikleri değiştirdim komple. Buralar. Şuraya krom detay getirdim. Şu yan döşemelerim değişti komple. Nasıl olmuş? Cillop gibi leş durumdaydı. Megane ikinin kroniği. Bunlar değişti. Yine keza burada da maun kaplamalar. Krom detaylar. Arabanın dış aksesuarında da kromlar var. Dışarı tarafa da geçeceğiz. İç tarafta koltuk döşemesi yaptırdım arkadaşlar. Şöyle bakın. E, elim çıkıyor. Bir saniye şöyle yapayım. Koltuk döşemesi var. Gördüğünüz gibi. Nasıl olmuş sizce? Fikrinizi alalım. Hemen kapıdan dışarı adımımızı atalım. Yine krom detay. Megane. İç mekanımız böyle. Şöyle göstereyim. Kapıyı kapattığımız zaman komple krom. Arabayı komple krom paket yaptık. Görebilirsiniz. Kapı kolları, çıtalar, direk, yan dodikler. Hemen dönelim. Ön ızgaralar, yarasa kanatlar, aynalar. Şöyle bakın.
Arka tarafa gelelim. Arka tarafta siyah lipimiz. Megane yazısı. Alttaki krom parça. Daha bitmedi arkadaşlar. Yaptığım işlemi göstereceğim yine. Motor bölümünü açayım. Motor bölümüne bakalım. Yine arka tarafta da döşemeler değişti. Krom detaylar. Krom detayımız. Koltuk döşememiz bu şekilde. İçeriden de bakarsak kokpitimize böyle. Nasıl görüntü? Sizce güzel mi? Evet. Evet, gördüğünüz gibi motoru. Şu gördüğünüz şu parça, bu parça, bu parça ve bu parça sonradan yapıldı. Motorumuz çok derli toplu halde. Xenon farlar takıldı. Poto'nun Milestone. Müthiş far. Tavsiye ederim. Kanalda videosu da var. Genel olarak ufak tefek dokunuşlarım bunlar dostlar. Lakin jant alamadım. Arabayı satıp satmamak arasında kararsız kaldığım için jant almadım daha. Alabilirim ve tavanı siyah kaplatmak istiyorum. Çünkü güneş yanıklarım var. Sizce tavanı siyah kaplatayım mı? Yorum kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Şu ana kadar yaptıklarım bunlar. Hepsi el emeği göz nuru dostlar. Hepsini kendim yaptım. Umarım bu videoda size bir fikir verir. Ufak tefek dokunuşlar yapmak isterseniz sizlere fikir olur. Yorum kısmına da yazarsanız ben size yardımcı olurum. Görüşmek üzere.